Diğer kol önde. Hadi diğer ayağını çek şimdi. Dizini çek yukarıya. Karnına doğru çek, bekle. Hop, kay. Evet. Hop. Evet. Hop. Kay. Hop. Ayaklar kay kızım. Evet, kay. Hop. Kay. Kay. Geriye çık. Hop. Evet. Kampımız çok güzel gidiyor. Her şey yolunda. Güzel, verimli bir kamp yapıyoruz. Amacımız burada milli takım kadrosu dışında alttan gelen sporcularımızdan otizm ve Down'larda bir havuz oluşturduk. Bunu amaçlamıştık. Bunlarla ilgili takibimiz, ileriye dönük, geleceğe dönük hedeflerimizi kazanmak amaçlı sporcularımızı takip altına alıyoruz. Neler yaptığını 12 ay boyunca takip altında tutuyoruz. İnşallah önümüzdeki sezonlarda onları da milli takımda görmek istiyoruz. Hedefimiz bu yönde olacak. Yani biz milli takımın altında da bir A, B takımı, C takımı oluşturma hedefledik ve bu sporcuları da burada görmek istedik. Onları da o yüzden burada bir araya getirdik. Sonrasında ileride A takımına alma hedeflerimiz olduğu için ve ilerlemelerini sağlamak amaçlı yaptığımız bir kamp oldu. İnşallah önümüzdeki sezonda da bir il şampiyonası ve Türkiye şampiyonası olacak. Orada tekrar onların gelişimlerini görmüş olacağız. Çift idman yaptık kampımız boyunca, sabah ve öğleden sonra olmak üzere. Sadece bir günümüzü, öğleden sonramızı geziye düzenledik. Gerçekten iletişiminde acaba zorluk çekeceğiz mi dediğimiz sporcularda bile çok güzel sonuçlar aldık. Hiç tahmin etmediğimiz şekilde uyumlulardı. Kendi öz becerilerini yapabildiler. Malum otizmlilerde biraz daha evet bunları kendi başlarına ilk defa çıktılar. Down'lular da aynı şekilde, otizmliler de aynı şekilde. Hocaları yok, anneleri yok ve bizlerle güzel bir kamp geçirdik. İletişimleri, uyumları grup halinde de gayet iyiydiler.
Onun dışındaki bu çocuklarımıza önceliğimiz Türkiye Şampiyonası'nda derecelerini bir tık daha yukarıya çıkartmak. Hedefimiz bu. Down sendromları için A takımına zorlayacak, A takımına gelebilecek seviyede sporcular yetiştirmek. Otizm için de yeni oluşturacağımız bir otizm takımında en iyi seviyedeki otizmlilerle Avrupa'da, dünyada daha iyi dereceler almak İnşallah.
Benim adım Görkem Albaş. Eskişehir'den geldim. Master'ı çok seviyorum. Kampı çok güzel geçti. Bir araya çok çok teşekkür ediyoruz. Adapazarı.
Seni korusun. Ben onu çok seviyorum.
Masa tenisini
İyi. Harika oynuyorum ben.
harika oynuyorum ben.
Ara ben pirinci aradım. Ben de ısırıyorum.
Doğru kapıları sıkabiliyoruz.
Tamam. Nereden geldin?
Sıkabiliyoruz. Sinop.
Sinop. Tamam.
Anlıyorum.
Oynuyorsun. Başka?
Elini öpüyorum.
Elini öpüyorsun.